Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugünkü videoda sizlere öğretmenler öğrencilere hangi I D kodu vererek öğrenciler sizin canlı yayınınıza katılabilir ondan bahsedeceğim. Birkaç video çektim Zoom ile ilgili. Videolar şu an zaten kanalımda mevcut. İsterseniz kanalımızı ziyaret ederek bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz öğretmenler öğrencilere verdiği I D kodu ile giriyor. Bakın burada I D kodu istiyor ve sizin isminizi istiyor. Siz hangi isminizi vermeniz lazım ve hangi I D kodu vermeniz lazım. Şimdi sizin giriş yaptığınız e, herhangi bir şeye bağlı bu. Yani Facebook ile giriş yaptıysanız Facebook'ta kullandığınız isim soy ismini sizler öğrencinize vermek zorundasınız. Eğer Google Chrome ile girdiyseniz, yani Gmail'iniz ve şifreniz ile girdiyseniz o zaman da e, Gmail'inize kayıtlı isim soy ismi gireceksiniz. Benim şu an Gmail'imde bakın e, eğitim şart yazdığı için, yani kanalımın ismi mevcut. On, ondan dolayı da ben e, Google Chrome'da kullanılan eğitim şart olduğu için isim benim öğrencim olsa eğitim şart olarak yazıp giriş yapmak zorunda. Şimdi siz de yani Google'a ne yazdıysanız onunla giriş yapacaklar. O ismi vermek zorundasınız. Yani gerçek isminize kayıtlıysa onu vereceksiniz. Eğer e, diyelim ki Google Chrome'da ne diyeyim, benim şu an eğitim şart yazıyor. Ben öğrencime Berkay diyemem. Onun için bulamazlar. Ben eğitim şart diyerekten onlar giriş yapacak. Şimdi lafı uzatmayalım. I D kodu ve ismi bu şekilde vereceksiniz. I D kodu nasıl vereceksiniz ondan bahsedeyim. I D kodu üstte bulunan Meeting bölümüne gelerek burada I D kodunuz mevcut. Bu I D kodu vereceksiniz. Şifre vermenize gerek yok. I D kodu bu, bu şekilde dediğim gibi veriyorsunuz. Eğer I D kodunuzu vermek istemezseniz geçen videomda sizlere e, şöyle bir şey dedim. I D kodu vermeden de isterseniz burada öğrencilerinize işte altta bulunan öğrenci davet et bölümünden davet edebilirsiniz. Hemen onu da sizlere yine kısa bir şekilde göstereyim. I D kodu vermek de basit. Yani I D kodu verince bir şey olmaz. Yani verebilirsiniz. Bunda sorun yaşamazsınız. Eğer istemezseniz, yok ben vermeyeyim I D kodumu, yani sorun çıkmasın işte dağıtırlar falan derseniz de o zaman ben yine kamerayı kapatıyorum. New meeting diyorsunuz. New meeting dedikten sonra karşınıza şu an aslında benim yüzümü çekmek zorunda. Ben kapatıyorum ekranı. Buradan dediğim gibi yine bakın hemen kısa bir özet geçiyorum. Sesimi bilgisayardan iletmek istiyorum dedim. Ben şuradan stop, stop video diyorum ve kamerayı kapattım komple. Buradan istersek invite diyerekten de öğrencinizin e, herhangi bir girdiği İsim, isimle kayıt yapabilirsiniz. Yani işte diyelim ismi Abdullah ya da ne diyelim Hasan olsun. İşte adı Hasan olarak giriş yaptıysa Hasan ne olsun? Ee, Kel. Kel Hasan ya da Hasan Kel, değil mi? Bu şekilde öğrenciniz varsa bu şekilde giriş de yaptırabilirsiniz. İşte ya da Gmail'ini öğrenip Gmail ile buradan giriş yaptırabilirsiniz öğretmen öğrencileriniz. Ee, işleyiş bu şekilde. Ee, yani isterseniz I D kodu verin. Bence I D kodu vermek daha mantıklı. Çünkü uğraşmıyorsunuz, etmiyorsunuz. I D kodu veriyorsunuz. Adam buradan join diyor. I D kodunuzu giriyor. İşte altı yüz yirmi dokuz falandı. iki yüz iki yüz altmış dokuz diyelim. elli dört altmış iki. Yani ben salladım şu an. Diyelim bu işte isminizi giriyor. Buradan sesi açık mı olsun, video kapalı mı olsun, açık mı olsun, sesi açık mı olsun, kapalı mı olsun, bunları seçip join diyor. Ve direkt sizin canlı yayınınıza giriş yapıyor. Yani otuz kırk kişinin, diyelim otuz kırk kişi bir sınıf mevcudunu Gmail'lerini toplamak yerine direkt I D kodu verin gruptan bir yerden. Sizin canlı yayınlarınıza katılsın, uğraşmayın bence. Bugünlük video bu kadardı. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerekten, e, bana destek çıkabilirsiniz. Abone olup yanında bulunan zil butonuna basaraktan da bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugünlük video bu kadardı. İyi günler dilerim.